Hani bu sesle motorlara binenler falan akla gelmiyor dedin ya abi. Allah Celle Celaluhu hatırlatıyor dedin. O hatırlatmasının hidayetle alakası var mı?
Yok, hidayetle alakası yok. İnsan oluştan kaynaklı. Hüküm sahibi diyoruz ya Allah'a.
Evet.
Öyle olması lazım ki en kafir de olsa muhakkak o yönlendirilir. Yani şöyle düşün, şimdi adam ikide bir geçiyor şuradan. Çocuk gençtir büyük ihtimal. Arabanın egzozunu çıkartıyor, bağırtırıyor değil mi? Muhakkak bu ilk buna girdiği zaman muhakkak bu çocuğun kalbini Allah verir. Millet rahatsız oluyor. Bak sövüyorlar. Yani dini açından değil yani, anladın mı? Muhakkak uyarıyor. Bu zamanla laçkalaşıyor. Artık ondan sonra vurdum duymaza diyor. Bu aynısını İslami yani, yani İslam'dakiler de aynı.
Bizim için de aynı değil mi?
Hakikati işittiriyor, evet dedirtiyor tasavvufta.
Ha, benim durum gibi.
Evet, evet dedirtmesine rağmen adam ne yapıyor? İsrarla inadı kendi bildiğini okuyor.
Kendi bildiği.
Aynısı. Bunu kafire de yapıyor. Çünkü Allah hüküm sahibi. Yoksa hiçbir tane kul yok ki başına buyruk yaşasın. Öyle zannedilir. Kendi de adamın öyle zanneder ama iç alemi var. İç alemine muhakkak duyguları Allah yaratır. Çünkü sistem bozulur. Allah'ın varlığının delilidir bu. Düşünsene şimdi. Başıboş yani iman sınırında değil ama imanın dışında diyelim. Bu adama da evren hükmü sahibidir. Yoksa öyle ha, iman etmedi saldı. Öyle bir dünya yok. Çünkü niye? Trafik karışır. Bir kul bir şey isteyecek, muhakkak isteyecek. Arzusu olacak mı? Olacak.
Herkesin var.
Ama o arzuyla kaç tane insanın belki başkası da başkasını arzulayacak. Böyle bir düşün şimdi. Herkes Mercedes'e binmek ister diyelim. Kim istemez?
Aynen.
İster. Ama herkese Mercedes yaratısı olmaz ki. Kime verecekse onu ön plana alıyor. Diğerinin duygusunu başka şeye çeviriyor. İşte böyle hepsini Allah yaratıyor. Öyle yok. İnsanlar böyle görüldüğü gibi değil. O kadar aciziz ki aldığımız nefesi bilen o yaratıyor. O kadar aciziz. E tabi Allah'ı bilmek de marifet diyorlar ona. Marifet. Öteki türlü insan bilmiyor. Bilmediği için de kendi iç alemini de bilmiyor. Zannediyor ki kendim sabaha kalkarım, kendim akşama varırım. Kendim şunu isterim, kendim bunu isterim. E bu kafada, bu kafada gidiyor insan.
Gider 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 gider.
Halbuki çok kar, karma karışık değil.
Ama karışık abi ya.
Kalpler karışık olduğundan.
Ha, bilmeyen için abi.
Evet. Ve şimdi senin böyle bir dini anlayışın olmadığı için sen normal işte mağarada kalıyorsun ya.
Aldın mı sen suyu? Aynen abi. Alkollü alkollü geziyoruz.
E senin işte şimdi mağarada kaldığın için senin hayatını ona göre yaratıyor. Şimdi mağarada yaşayıp da anladın mı, kendini ruhbaniyete sokan adam Allah uyanıklık niye versin?
Aynen vermez
Çünkü niye? Onu öyle yaratıyor. O adama da ne duyguları verecek? Ruhbaniyet duyguları verecek. Aman ne çalışayım, ne evleneyim, hiçbir şey yapmayayım.
Kimse bana dokunmasın. Ben böyle vakit geçireyim, yaşayayım, gideyim.
Hiç bana dokun. Ha, bana kimse bir şey demesin, ben öyle yaşarım. E işte bu programı sana Allah yaratıyor. Niye? Seçimini sen öyle yaptığın için yaratıyor.
Ha.
Aynı sen diğer türlü seçime girsen Allah onu yaratacak.
Çalışmayacağım.
Allah yaratıcıdır. Düşünceyi de veren o, yaratan da o. Ama kişilerin istediği şekilde.
Burada istisnai bir durum var mı peki Mehmet abi? Hani kul istemese de Rabbil Alemin'in yönlendirdikleri var mı?
Şu bak yerinde vardır, hakikatinde yerinde ama. Hakikatinde illa vardır. Ama bu örneğin adil olmaktan çıkartır. Çünkü niye? Herkes hatırlatıyor. Herkes de İslam faturasına yeryüzüne geliyor.
Aynen abi. Yani kişide masumluğu yok, masumluk yok, cüzi iradesi var, seçimini yapıyor.
Yani o verdiği diyelim, o e, ekstra verdiği kimseler diledikleri, diledikleri oluyor.
Diledikleri oluyor o zaman değil mi?
O diledikleri de yalnız böyle Allah diledi de o hiçbir şey yapmadı yok.
Ona da bir şeyler yaptırıyor yani.
İmtihan ettiriyor işte, imtihan diyoruz ya. Nasıl ben işittiğim şeyleri sen işitmiyor musun? E sen seçmiyorsun.
İşitiyorum ama farklı işitiyoruz işte.
Ha, ben seçimimi yapıyorum, sen seçimini yapmıyorsun.
Onu öyle anlat. Aynen.
Allah şimdi bana o zaman yaratıyor, sana yaratmıyor onu. Sana bırakıyor, bana bırakıyor. Öyle yok.
Peki şu şekil istenir Mehmet abi. Şimdi
Kaderiyeci olursun öteki türlü. Ha, o zaman Allah zaten şey yapmış, o koyuver gitsin, o verecekse, o yapacaksa olur. Ha, e ben bıraktım kendimi.
<laughs> yani aynen öyle oluyor abi. Şu şekil dua edilir mi Mehmet abi? Sen şimdi ilmen doğruyu söylemekle mükellefsin. Doğruyu da söylüyorsun. Seçim bize bırakıyorsun.
Ha.
Bu sonuçta bir nefs yanımızda var. Bu düş yani düşkünlüğe alışmış yani çalışmamayı seviyor gerçekten. Bu da benim de.
Bu senin hakikatin işte.
Ha, isterken ya, ya ha,
Hakikatin. Hayır, hakikatin işte, hakikatini söylüyorsun. E sen ona göre zıttını yap. Akıl irade ne?
işte orada pasif kalıyoruz Mehmet abi.
Kalmıyorsun. Kasıtlı şekilde seçmiyorsun. Uydurma. Pasiflik yok. Akıl ve iradeni küllü iradeye değil, yani nasihata değil.
E, nefse bağlıyorsun.